Sapının karesi artı bileşmeyen unsurlar. Al. Of of. İyi la. Of of. Lan o benim poşetim lan. Nereye uçuyorsun lan? Of of. Of. Of of. Abi on beş sıfır üç değildir inşallah. on beş sıfır üç. Hayır. Vakit geçmiyor la. Oğlum ben saatlerdir buradayım. Nasıl on beş ya? Evet hanımlar. Önce bu hareketleri yapıyoruz. Sonra öncelikle aynı hamaktan almanız çok önemli. Markası aynı olsun. Özellikle rengi markası aynı olması lazım ki bu göbeklerimizi eritebilelim. Evet hanımlar, hareketimiz bu. üç iki bir beş, üç bir beş üç iki beş altı set bitti. Bir set tamam. Ondan sonra otuz saniye dinleniyoruz. Gökyüzüne bakıyoruz otuz saniye. Bir daha üç üç beş iki bir yedi. Hanımlar evet, göbek yağlarınızın eridiğini hissediyor olmanız lazım. Evet. Uf. Uf. Nasıl geçecek bu vakit? Hadi bakalım. Allah. Huu. Hı. Tanrım nereden sevdim, nereden düştüm bu belaya. Bir gün bir gün bir çocuk eve de gelmiş kimse yok. Açmış bakmış kapıyı, gerçekten de kimse yok. Açmış bakmış dolabı, dolapta bir paket yoğurt var. Açmış yemiş yoğurdu, açmış yemiş bitirmiş. İkinci çocuk gelmiş eve. Ah, İkinci çocuk gelmiş eve. Bakmış kardeşi yoğurt kaşıklıyor. Demiş senin ecdadını. Eh, neredesin aşkım? Buradayım aşkım. Neredesin aşkım? Buradayım aşkım. Aşkım buradayım. Uyudun mu aşkım? Uyumadım aşkım. Sen uyudun mu aşkım? Uyumuş olabilir miyim gerizekalı seni? Önce ben yazdım. Yapacak bir şey yok. Meşgale yok. <laughs> Göbeğime bak lan. <laughs> Oğlum bu nasıl göbek lan? <laughs> Of of. Dur sakin ol. Bir dur, bir dur bir. Bir dur ben bir ineyim bir dur. Bir dur bir. Hemen kapatma bir dur. Ah. Ah. Oyunculuk desen var. Allah. Al. Al al al. Al. Beni de al. Al. Of of. Of of. on beş on beş. Ah. Ah, on beş on beş. Ah, ah. Bak sen, sen şimdi ağaçsın ya mesela. Sen kaç yaşındasın özel değilse? Tamam diyelim elli yaşındasın. elli yıllık ağaçsın şimdi. Bu dallar neye göre çıkıyor şimdi bu dallar? Niye diken? Hayır bana bir izah, sebebini söyle yani bana. Geçerli bir sebep söyle şimdi. Sen bana bir izah et ya. Bana mantıklı bir açıklama yap hadi. Bana bunu açıkla, beni ikna et hadi. Bak ben insanım. Allah iki tane kol vermiş bana. Niye? Birine bir şey olursa öbürünü kullanırım diye. Yani ikisini aynı anda kullanayım da diye tabii. O da, o da var. O da onun içinde. Bacakta iki tane. Tabii bak denge bak. Balans. Balans bak. Böyle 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 böyle. Bize Allah vermiş. İkişer tane. Ya. Bunlar hep iki. Şimdi sana da dal vermiş. Ne öyle dal vermiş yani. Ne, niye? Bana bir izah et ya. Bak hep ben anlatıyorum ama senden hiç cevap alamıyoruz. Böyle böyle ben de kendimi sallarım böyle böyle. Ya. Of of. Abi sen sallan tamam da niye bir de hopluyorsun ya? Bir de böyle böyle hem aşağı hem yukarı hem sağa hem sola ya. Bu ne? Ateş sen ne düşünüyorsun bu konuda? Sen şimdi niye? Sen de bir şeyler söyle yani. Cahil midir, cühela mıdır? Aldık karşımıza oturduk buraya bir şey sandık, adam sandık. Böyle olur mu ya? Kavga mı edelim? Kavga mı edelim illa ya? Al dalını da koparttım ha sallarken al. Al dalını da ben koparttım. Üşüdüm la, biraz ısınayım la. Ben kötü bir şey diyor mu ona? Ben şimdi ona kötü bir şey dedim mi? Hiç. Of of. E sen ne yapıyorsun? Ha bu çorap niye çıkar ya sürekli? Gir şuraya. Gir. Bir de seninle uğraşalım ha buralarda bir de. Ah. Ah. Oh. Allah'ım be. Ben şimdi şurada uyuyakalsam ağzım açık. Ağzım açık uyusam kalsam şurada şöyle bir. Ondan sonra bir yağmur başlasa bir ağzımın içine girse oradan boğazımdan aşağı kaysa olur mu ki? Saylanır mı ki? Saylanır mı acaba? Sen Sivas'ı seyret yar ben de seni. Oğlum tam var ya ortasına oturmazsan skolyoz garanti ya.
Hanımlar, evet hanımlar, ikinci hareketimize geçiyoruz. Bu da bel, bel kısmı ve popo kısmındaki yağları, fazla yağları eritip onları kasa dönüştürüp sıkılaşmaya. Ah, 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 Juliet, ah, ah, ölmemişim tam. Ah, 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 yok mu beni kurtaran? Ah, ah. Elimin içi çok acıdı. Oh, çok acıdı. Çok acıdı çok. Allah sana odun. Al. Of of. E? Ya bir şey olsaydı? E? E? Oo, oo, bu çözülmüş yalan. Pes mi lan? Pes mi he? Pes mi lan? Şerefsiz. Nothing beats the jet to your holiday. Burada bir tane odun mu var? Ne olmuş la bu oduna? Öf. Öf. Hadi be yan be oğlum be. Ay nasıl yoruldum. Böyle olmaz ki ya. Ya saat hala on beşli bir şey ya. Ne on beşmiş ya? Ne istiyorsun lan? Ne var ne? Bir daha bak artistik yaptığını görmeyeyim ya. Siktir. Siktir buradan. on beş otuz ya. Acaba biraz yatıp uyusam nasıl olur acaba? Olmaz. Yatıp uyumaya mı geldik lan buraya? He? Gitti, elimin kemiği gitti ya. Bu ne ya? Birazcık gezsek mi acaba ya? Gezelim mi ya? Gezelim lan. Mekana bak, mekana, mekana bak. Ben çok acıktım çok ya. Benim canım her şeyi istiyor şu an. Gezelim ya biraz. Hareket olsun, bir şey olsun. Hadi bakalım. Oğlum yazık, ağaç ben gibi lan. Sarılacağız mı? Kucaklaşacağız mı? Hadi. Var mı lan burada tavşan mavşan? Var mı tavşan mavşan? Yok. Yoldan gidelim lan. Dağın tepesinde bir tane böyle bir şey var. Tam şey böyle hani. Tam sana münasip kardeşim dediğin kişiye göndermelik bir şey. Yoruldum da. Evet sevgili dostlar, son derece nadir olan Cacamulus chucumulus diye Latince adıyla adlandırdığımız bilim dünyasında çok nadir bulunan bir bitki. Bunun yapraklarını böyle okşadığınız zaman parmak uçlarınızdaki sinirlerden bütün vücudunuzda ne kadar hastalık varsa hepsini iyileştirir. Hepsine doğru yolu gösterir. Bu bitkinin olayı budur. Böyle böyle okşayacaksın bunun yapraklarını ama çok nadir olduğu için tabii ben şu an şans eseri buldum. Sizin bunu bulma ihtimaliniz yok yani böyle bir bitkiyi. O yüzden çok aramayın, şey yapmayın yani öyle herkes iyileşecek diye bir şey yok zaten. Bu programda anlatılan her şey götten sallamadır bu arada. Ne olur ne olmaz ben yine açıklama yapayım da sonra dışarıda Otu çöpü mıncıran insanlara denk gelmek istemiyorum. Evet, burada da yine denk gelmiş olduğumuz Osmolamus camarumba isimli hayvanın ayak izini görüyoruz. Gördüğünüz gibi neredeyse elim kadar var. Elim kadar var. Sadece bir toynağının boyutu elim kadar. Düşünün yani bu Hasmolom, Hasmolomus neydi? O ilk dediğim hayvanın ayak izinden bu. Gördüğünüz gibi devasa boyutlarda tek başına gezen, tabi öz Türkçesi yaban domuzu dediğimiz, Orta Anadolu şivesinde domuz diye hitap ettikleri hayvanın ayak izi de bu. Evet, devam. Evet, yine nadir olan çalı türlerinden bir tanesi daha. Berdillus noiselola, yani öz Türkçesi kuşburnu çalısı. Tabii ki içilir, hala bu şekliyle de içilir. Çok da faydalıdır. Hatta prostata yardımcı olduğu konusunda bir, iki veya üç yazı ben okumuştum, hatırlıyorum. Prostata yardımcı olmak neyse herhalde. Herhalde içerken tutuyor, tutuveriyor böyle ucundan. O şekilde bir yardımcı olmuşluğu var diye biliyorum, ben okudum yani üç, üç, bir, iki, üç. Burası tam ambush için çok ideal bir mekan. Her an sırtıma bir kaplan, tiger, ne bileyim jaguar, puma, vaşak bir şey atlayabilir. O yüzden çok tehlikeli bir yer. Yani böyle yerlerde ailenizin izni olmadan, yanınızda aile büyüklerinden biri olmadan siz gezmeyiniz efendim. Ben tabii profesyonel uzman, mükemmel, aşırı güçlü, son derece bilgi birikimi, deneyimli biri olduğum için ben tek başıma buralarda gezebiliyorum. Bakın şuradan, şuradan herhangi bir hayvanın zıplamaması için herhangi bir sebep yok. Evet bakınız, o daha biraz daha küçüğü, bu elimden biraz daha küçük ayak izi. Az önce bahsettiğim tehlikeli yerlerden bir tanesi daha. Bakın burada yolu var, hayvan zaten pusu attığı yere yol yapmış. Buradan geleni gideni avlıyor. Ha beni niye avlayamadı diyeceksiniz. Beni avlayamaz. Sökmez yani. Hani ciğerini sökerim, atarım yani. Tırnaklarını törpülerim yani hayvanın. Öyle o bilirler beni. Evet, dönüş yolunda bir tane de boz ayı yuvası gördüm. Boz ayı burada yatıyor, dinleniyor, istirahat ediyor, avını yiyor. Ondan sonra tuvaletini, çişini, kakasını yapıyor. Ama işte kapı yapmamış. O yüzden mahremine girmiş bulunduk. Çektim yani, ben de ne yapayım yani, benim suçum değil. Saat hala on beşi geçemedi ya. Hala on beşli bir şey ya bu. Yeter! Yeter! Gerçekten yeter. Baltalar elimizde, uzun ip elimizde, biz gideriz ormana, hey ormana. Aynı bıraktığım gibi duruyor lan. Aynı bıraktığım gibi de bırakıp gidiyorum ben artık.